X üzeri bir bölü üçe a diyelim. Bu durumda x üzeri iki bölü üçün x üzeri bir bölü üçün karesi olduğunu görebiliriz. Bu durumda burası a kare artı a eşittir altı olmuş oluyor. altıyı diğer tarafa atalım. A kare artı a eksi altı eşittir sıfır. Ee, çarpanlarını ayıracağız. E, burası artı üçe eksi iki şeklinde ayrılsa toplamları bir, çarpımları eksi altı olacak. E, bu durumda nasıl yazacağız? A artı üç çarpı a eksi iki eşittir sıfır olmalı. Yani bizim a dediğimiz ifade ya eksi üç olacak ya da iki olacak. Peki ben neye a demiştim? X üzeri bir bölü üçe a demiştim. X üzeri bir bölü üç eğer eksi üç ise her iki tarafın küpünü alırsak e, şunlar birbirini götürecek. X eşittir eksi yirmi yedi gelecek ya da x üzeri bir bölü üç e, iki demiştik. Her iki tarafın yine küpünü alırsak x eşittir sekiz gelecek. Yani x ya eksi yirmi yedi ya da sekiz olacak. E, kökler toplamı da eksi on dokuz.